Böyle yapıyor. Ne kadar da? Dann habe ich gesehen.
Kim yapmış onu?
Diese Pinke mit ihrer Blumenfass böyle elini alıp.
Hangisi hangisi? Ha, diese Kette, ne?
Ja. Ich hier. Nein, der hier, der hier. Ich dachte, ich gleich mit deinem Arm, mit deinem Popo, das siehst du es gleich. Ich, ich dachte zurück, ja. Ich dachte, warte, warum kommt. Papa, wer sucht der Mörder? Wer, ja, wann bin ich ein Mörder? Und woher weiß man, dass wir Mörder sind? Hm? Aber woher sollen wir wissen?
Warte mal.
Dann sieht man unten tot machen mit diesem Auge. Das heißt, man Du, du, kann ich noch mal spielen? Papa?
Aa, yanlış seçtim.
Ve kimin seçti? Kim seçti? Kim, kim hat ausgewählt? Uh, uh, jetzt gucke ich mal zu.
Genau.
Kim?
İşte
Du Kleiner, ich sehe dich, ich bin noch schneller. Kann, die kann mich nicht sehen, oder? Uh. Du? Wie, wie kann ich tükürmek?
Hı?
Wie geht das? Buchen. Ich kann das ja. Kann ich nur Menschen sehen, die auch tot ist? Äh, ich will auch machen, aber jetzt geht ja nicht. Hab ich ja gesehen. Ich will tun das. Oh, Papa, da bin ich. Bin ich. Ah, das ist nicht so. Kinder. Ich hoffe, wir sind auch. Ja, Japan.
Hı?
Evet. Benden de selam kızlar. Hmm. Yüzümdeki berbatlığı görüyorsunuzdur. Şurada, şurada, şurada inanılmaz şekilde acı veren sivilceler çıktı. Bir, birkaç günden beri onlara krem sürüyorum ama geçmiyorlar nedense bilmiyorum. Şuradaki çok rahatsız ediyor. Böyle aşağı baktığımda sanki görebiliyorum onu. Umarım birkaç güne geçer diye düşünüyorum. Evet, sabah spora gittim. Ee, Ali'yi okula bıraktıktan sonra artık annemle böyle yavaş yavaş bir rutine oturmaya başlıyoruz. Bu hafta dördüncü haftamız okula başladı zaten biliyorsunuz. Ee, okulun yakınlarında bırakıyorum onu. Ondan sonra yürüyor. Ee, ben oradan da spora ayrılıyorum ama yürüdüğü iki yüz üç yüz metrelik bir yol var. Ama gene içim rahat etmediği için ya onu peşinden takip ediyorum okula varana kadar. Onun fark etmediği şekilde yürüyorum. Ya da aldığımız çantasına taktığımız bir AirTag var. E, app'ten görüyorum onun yürüdüğünü, adım attığı zaman. Oradan takip ediyorum. Ee, inanılmaz şekilde çok korku var. Ee, biliyorsunuz bu iki üç gün önce Türkiye'de olan bir katliam haberi. İnanılmaz şekilde uykularımı kaçırıyor. Ee, insanlara olan, insanlara olan güvencim kalmadı artık. Ee, korkum çok fazla büyüdü. Ya anlatamam size, inanılmaz şekilde kafam karma karışık. Bir anne olaraktan yani daha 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 kat kat insan korkuyor. Ee, nasıl desem dile getiremiyorum ya. Gerçekten böyle hep bir diken üzerindeyim. Hep bir şeyin için içerisindeyim. İnanılmaz çok korkunç bir şey. Allah'ım kimseye yarabbim vermesin.
Neyse, konuyu kapatacağım, fazla yerine girmek istemiyorum. Çünkü cidden artık iyice kökten psikolojim bozulmaya başladı. Bozuldu zaten de. <laughs> Öyle sabah spora gittim. Ondan sonra cuma um, bugün hava güneşliydi. Dedim ki bahçeye uğrayayım. Uzun zamandan beri bahçeye uğramıyorum ve kayınvalidem geçen incirlerin, cevizlerin, elmaların olduğunu söyledi. Ama dün yağmur yağdığı için ben de arabayla gittim. Arabanın halini görmek istemezsiniz. Çok kötü şekilde. Yani bahçeye giremedim. Badanaş yaptı araba. Poposunu at at durmadan attı. Mecbur çok uzağa park ettim ve bahçeye doğru yürüdüm. Ayaklarım falan. Böyle çamur, ayakkabılar berbat. Neyse. Bir sepet ceviz topladım. üç beş altı tane de elma doldurdum sepetime ve geldim. Şimdi bir abi gelecekti. Bizim bu mutfağının alt kısımlarını takmaya. Size göstereceğim birazdan. Tam iki aydan beri yerde o tahta takılacak ve takılmadı. İnşallah bugün de abi gelecek ve takacak. Bize, daha doğrusu ben kurtulmuş olacağım. Çünkü tam ayağımın altında yemek yaparken bazen takılıp düşerim diye korkuyorum. Yani olabilir tencereyle falan fark etmem, unuturum. O şekilde bekliyorum. Onu beklerken de biraz da televizyon bakıyorum ve kahvemi yaptım. Saat şu anda bire geliyor. Ve düşünüyorum bugün yemeği ne pişireceğim. Aynen. Neyse. Size göstereyim neyi kastettiğimi. Gördüğünüz gibi bu, bu uzun tahta iki aydan beri burada. Biri gelip takacaktı. Bir türlü de gelip nasip olmadı. Şu kısımlar takılacak. Hatta şurada bir tane küçük karton var. Ee, bu da buraya ayak kısmı gelecek. Ben böyle bazen elim pis olduğu zaman böyle açıp açmayı çok seviyorum. O da oraya gelecek. Bakalım. Abi ne zaman gelecek? Neyse kızlar, şunu göstereceğim. Şu inanılmaz kokuyor. Gerçekten mis. Kesinlikle size tavsiye ederim. Böyle mutfağınız var ya, mis gibi kokuyor. Evet, sonunda takıldı ve mutfağım tamamdır. Şükürler olsun. Aylar sonra mutfağım bitti. Birkaç değişiklik yapacağım şuralarda ama tam daha karar veremedim. Değil mi oğlum? Ya annem, ya bebeğim. Kurban olurum sana ben, kurban kurban. Bak, Mika, Mika. Selam. <clears throat> Tipimin göründüğü gibi hissediyorum kendimi. Sabah ufak bir kaza geçirdim. Şöyle biraz yukarı kaldırmak istiyorum.
Şuram ve buram inanılmaz şekilde acıyor. Bir de popomun sağ tarafı. Sabah ütü yaptım. Evet, bu dolaptan kendim bir bardak alıp soğuk bir kahve yapmak istiyordum. Buraya sandalyeyi koydum. Dört bacaklı sandalyeyi. Ve yukarı çıktım. Elime bardağı aldım. Sandalyenin ayağımın altından kaydığını fark ettim. Böyle sanki sahnenin içer, sahne içerisinde oluyormuş gibi oldu. Ayağımın altından kaydığını fark edince, böyle fark ediyorken etrafa bakındım neyle tutunabilirim diye. Ama maalesef elimdeki bardak e, düştü yere. Ben kolumla bu makinenin sivri tarafına denk geldim. Şuraya kenara resim koyacağım hatta. Ve yani bilmiyorum, sağ tarafım komplet yani hasar gördü. Bir an böyle bir şoka uğradım. Ağrı ay, sizi hissetmedim ama sonradan böyle dakikalar geçtikçe çok iyi bir şekilde kolumun kırıldığını düşündüm. Çok aşırı derecede bir acı vardı kolumda. Ee, eşimi aradım hemen. Ağlayaraktan tabii ki de, ama kendisi çok uzakta olduğu için geleyim mi falan dedi. Dedim yok gelme ama canım çok yanıyor. <laughs> Yani bilmek sana söylemek istedim ama telefonda ağlarken anlatırken de e, şey yapıyorum böyle, canım yanıyordu. Ondan sonra geleyim falan dedi, dedim yok gelmene gerek yok ama dedim buzdolabı geçiştiririm. Sonra kız kardeşime çalıştım ulaşmaya çünkü Ali'nin okul saati yaklaşıyordu ve araba kullanacak şekilde değilim. O da onun da arabası olmadığı için Ali'yi alamayacağını söyledi. Ama sonra Fatih ve çıktı geldi. Sonra önce Ali'yi aldı. Eve geldi yanıma. Sonra Ali'yi aldık. Sonra zaten o arada ben doktoru aradım, böyle böyle dedim. O da, da hemen gelmen gerekiyordu eğer kırık falan varsa. Dedim gelemeyeceğim çünkü arabam yok. Beni götürecek insan da yok. Eşim şu an yolda eve gel gelecek dedim. Geldikten sonra gelebilirim anca. Ona öyle göre randevu verdiler ve gittim Allah'tan. Bir kırık falan yokmuş. Sadece işte kasımda bir yırtıklık var. Ee, kolumda kolum biraz zedelenme var ama iyiyim şu anda. Başımın döndüğünü fark ettim. Bir saniye.